Aşağıda şekilde bir şirketin başarısı grafik halinde gösterilmiştir ve bizden A açısını istiyor. Şimdi burada arkadaşlar D birin D ikiye, A birin A ikiye, C birin de C ikiye paralel olduğunu vermiş. Şimdi bu verilen doğruları ben hep uzatacak olursam doğrusal olarak uzatalım. Ve burayı da, da burayı bu şekilde birleştirmiş olalım. Ve buna ek olarak şu şekilde de birleştirelim ki e, bizim için daha kolaylık olmuş olsun. Şimdi burası yüz on ise yöndeş açıdan burada nedir? yüz ondur. Başka ne deriz? Burası yüz on. O zaman bu açımız nedir? yetmiş. Ve ben burada ek olarak bir çizgi daha çizmek istiyorum. Ben buradan da burayı da uzatabilirim. Tabi bu ne olacak? Paralel olmuş olacak. Ek olarak ne deriz? yetmiş ise yöndeş açıdan burada nedir? yetmiştir. A açısı nedir peki? İki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. altmış artı yetmişten yüz otuz derecedir ve A seçeneği bizim için doğru cevaptır.